Arkadaşlar, şimdi Batın'a sorular soracağız. Batın. Kuzenini mi seviyorsun, beni mi?
Seni.
Beni dedi arkadaşlar. Şimdi kimi seviyorsun en çok? Bekliyoruz.
Ece abayı.
Ece ablayı dedi. Kuzenimi dedi yani.
Ece abayı.
Ben de Ece ablayı seviyorum. Bulut diye bir tane kuzenim var. Onu da seviyorum. Ezgi diye bir tane daha kuzenimiz var. Biz bütün kuzenlerimizi seviyoruz. Değil mi Batın?
Ben Ece'mi seviyorum.
Batın, hadi bakalım kaç gitsin. Ben şimdi röportaj yapacağım. Arkadaşlar, ay dur dur bir dakika, bir şey var burada. Tamam. Batın, hadi sen çık. Çık ha. Çık. Ben sonra geleceğim. Hadi al arabanı da. Araba derken oyuncak araba arkadaşlar. Yani siz böyle takmayın ona. Tamam. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Görüşürüz.